Resmen giderken de ben de kalkıyordum. Sonra Doruk birkaç arkadaşım gelecek. Fotoğrafçı falan. Ya tanışsan iyi olur deyince kaldım. Yani sana da haber verdim. Hem biraz duracaktım. Ne var bunda?
Kim o herif?
Hakan diye biri fotoğrafçıymış işte.
Ya yerin fotoğrafçısını. Herif tam bir çakal. Aleni sana yazıyordu işte, gördüm, gözümle gördüm ya. Sen ne yapıyorsun o masada Selin?
Sadece muhabbet ediyorduk Ali ya, saçmalama.
Bu Doruk Bey'i de hiç gözüm tutmuyor, haberin olsun.
Neden?
His.
Ne hissi ya?
Altıncı his, erkeklerde de oluyor altıncı his.
O çocukta bir şey var.
Ben şimdi anlamadım. Sen Hakan'a mı kuruluyorsun? Doruk'a mı kuruluyorsun?
Ya işte ortaya karışık masaya kuruluyorum.
Hatırlıyor musun? Ben de bir ara Elif'e kuruluyordum.
Ha işte bak haklı çıkmıştın.
Ben haklı çıktım. Çünkü bir sürü sebebim vardı. Ama senin hiç sebebin yok. Ya bu yaptığın sadece kıskançlık. Neyse, ben lavaboya gidiyorum. Bence sen kendine içecek bir şeyler söyle, biraz rahatla. Sonra geldiğimde tatlı tatlı sohbet edelim, olur mu?
Tatlı tatlı sohbet.
İki tane aynı senin güzel. Hatun acayip hevesli. Meşhur olacağım diye yapmayacağı şey yok. Ellerimi açtım, otopilotta bekliyorum.
Ünlü çalışacaksın yani.
Aynen öyle. Çok güzel kız. Güzel programlarım var.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Senin otopilotun lan! Lan seni çarpanlarına ayırırım lan! Ali çek lan elini!
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Lan kız arkadaşımı kirli içinde kullanmayacağım.
Ne yapıyorsun ya sen? Ali sen ne yaptın?
Kızım bunlar senin hakkında neler söylüyor biliyor musun? Ayakta uyuyorsun be!
Yemin ediyorum öyle bir şey yok. Selin'den falan bahsetmedim ben.
Ya, tamam, ben özür dilerim.
Lan Ali!
Alın şu manyağı.
Özür falan dileme.
Ali dışarı çıkar mısın?
Beyefendi. Tamam.
Ali çek lan elini. Çocuk. Göreceksin.
Neydi bu? Ne yaptın sen?
Adam senin hakkında konuşuyordu kızım. Senin hakkında neler söylüyordu biliyor musun?
Duymak istemiyorum.
Ne demek duymak istemiyorum? Herif seni nasıl götüreceğini anlatıyordu be.
Ali adam benim hakkımda konuşmuyormuş.
Sen bana değil yeni tanıştığın insanlara mı inanıyorsun?
Çünkü seni tanıyorum. Senin bu hallerini biliyorum.
Ya bildiğin yok be! Tanımadığın çakalların masasına meze oluyorsun. Hiçbir şeyden haberin yok.
Saygılı ol. Mesele bu değil mi? Mesele bu. Ya ben kendimi koruyamam. Benim başıma bir şey gelir. Ya sen benim yanımda olmak zorundasın. Ben sana bunu yakıştıramıyorum.
Yakıştıramıyor musun? Okey. Tamam ben buyum. Ben kimseye güvenmiyorum tamam mı? İşine gelirse.
Ya sen kimseye güvenmiyorsun. Bana da mı güvenmiyorsun?
Sen de o kadar hevesli görünme o zaman.
Sakın gelme.
Of.
Ali.
Uza birader, uza.
Haklıydın.
Ne?
Yani senin yerine ben de olsam aynı şey yapardım.
Oğlum o tipler senin arkadaşların değil mi?
Sadece tanıyorum ki gördüğün gibi tanımıyormuşum.
İyi aferin, uza.
Bak yaşananlar için senden özür dilerim. Yani seni buraya çağırmak benim hatamdı. Kusura bakma.
Ne ayaksın oğlum sen?
Ne düşündüğünü biliyorum. Yani bu herif gizliden gizliye kız arkadaşıma yürüyor diye kuruyorsun değil mi?
Kurmalı mıyım?